Merhaba arkadaşlar, 23 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarılı olduğumuzu kendiniz göresiniz. Günü güne attığım, silmediğim veya kaldırmadığım YouTube videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda, tekrar ediyorum tırnak için, aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada istatistik ve matematik kullanılarak nasıl başarılı yakalandığını göreceksiniz. Tabii kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Karar sizin. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarınıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'de Manchester City ile Watford karşı karşıya geliyor. Manchester City Premier Lig'de lider durumda, 31 karşılaşmada 23 galibiyet, 5 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı, 72 gol attı, 20 gol yedi, 74 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Liverpool'la oynadı ve 2-2 berabere kaldı. Goller açısından Manchester City'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstle tamamladı. Watford'a baktığımızda 32 karşılaşmada 6 gol, 6 galibiyet, 4 beraberlik, 22 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 62 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Brentford'a 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altıyla Watford tamamladı. Saat 17'de İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Manchester City-Watford karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 19.30'da Almanya Bundesliga'da Bayern Münih ile Dortmund karşı karşıya geliyor. Bayern Münih Almanya Ligi'nde lider durumda bulunuyor. 29 karşılaşmada 22 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 86 gol attı. 29 gol yedi, 69 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Augsburg'u 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstle Bayern Münih tamamladı. Dortmund ise 30 karşılaşmada 20 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 76 gol attı, 43 gol yedi, 63 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Wolfsburg'u 6-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstte Dortmund tamamladı. Saat 19.30'da Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Bayern Münih Dortmund karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. İngiltere Premier Lig'de saat 19.30'da Brentford'la Tottenham karşı karşıya geliyor. Tottenham 32 karşılaşmada 18 galibiyet, 3 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 56 gol attı, 38 gol yedi, 57 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Tottenham 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Brighton'a 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasında Tottenham'ın baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Brentford ise 33 karşılaşmada 11 galibiyet, 6 beraberlik, 16 mağlubiyet aldı. 41 gol attı, 49 gol yedi, 39 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Brentford'un son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Watford'u 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üst, 2 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 19.30'da İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Brentford-Tottenham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 22'de Fransa Lig 1'da Paris Saint-Germain ile Lens karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain 31 karşılaşmada 22 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 70 gol attı, 29 gol yedi, 71 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Clermont'u 6-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Paris Saint-Germain son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesi 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Lens ise 32 karşılaşmada 14 galibiyet, 8 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 50 gol attı, 41 gol yedi, 50 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Lens 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Lille ile oynadı. Lille 2-1'lik skorla deplasmanda yenmeyi başardı. Goller açısından Lens'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üst, 2 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Fransa Lig 1'da saat 22'de oynanacak olan Paris Saint-Germain-Lens karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 16.30'da Almanya Bundesliga'da Leipzig ile Union Berlin karşı karşıya geliyor. Leipzig 29 karşılaşmada 15 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 64 gol attı, 31 gol yedi, 51 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Hoffenheim'ı 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Leipzig'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı.
Union Berlin ise 29 karşılaşmada 12 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 38 gol attı, 39 gol yedi, 44 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hertha Berlin'i 4-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Union Berlin son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstle tamamladı. Almanya Bundesliga'da saat 16.30'da oynanacak olan Leipzig Union Berlin karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katılda oluşturduğum kampanyaları, ekstra video tahminlerimi, bonus kazandırdığım kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına baktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı da dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı oldukça yüksek olan %90 ve üzeri hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip lütfen destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.